Aklınıza geldi?
Bu proje bir gün böyle otururken arkadaşlarla konuşunca böyle bir lastikleri gördük. Dedik böyle bunları bir değerlendirelim. Lastiklerimizi önce boyayla boyadık. Sonra da alt tabakalarını yaptırdık. Güzelce bir kumaşla kapladık. İçerlerine süngerle ve zımbayla beraber bir koltuk gibi yapmaya çalıştık. Bir tane de serpa yaptık onları. Yine aynı şekilde boyalarla, kumaşlarla. İkisiyle beraber, kapaklı beraber bir tanıtım amaçlı. Gözümüze hoş geldi ve bunun bahçe tasarımı da var. Bahçelerde de yapabilirsiniz. Evinizin bir köşesine yapabilirsiniz. Kolay, gayet basit. Evet, bunlar eskiler annelerimizin tığla ördüğümüz yatak odası parçalarımız. Bu parçalarımızı artık kumaşlarla beraber birleştirip yatak odası, salon takımı filan o tarz bir şeylerle değerlendiriyoruz ve değişik bir şeyler oluyor. Daha da kullanışları güzel oluyor.